Hava olayları konusuna şöyle bir hızlıca göz atalım. Şimdi hava olayları dediğimiz şey aslında belirli bir yerde kısa sürede olan atmosferik değişimler. İklimse çok daha geniş bir bölgenin, hani uzun yıllar süren hava durumu ortalaması. Ve bu ikisini inceleyen bilim dalları da doğal olarak birbirinden farklı. Birincisi bu alanları inceleyen bilimler. Günlük hava olaylarını inceleyen bilime meteoroloji, uzmanına da meteorolog diyoruz. İklimi inceleyen bilimse klimatoloji, uzmanı da klimatolog. Gayet basit aslında. İkincisi, gökyüzünde oluşan yağış türleri. Bunların hepsi atmosferdeki su buharının yoğunlaşmasıyla ilgili biliyorsunuz. Su buharı yoğunlaşıp sıvı halde düşerse buna yağmur diyoruz. Eğer sıcaklık donma noktasının altındaysa o zaman buz kristallerine yani kara dönüşüyor. Doluysa su buharının aniden donup buz küreleri halinde yere inmesi demek. Son olarak da yeryüzüne daha yakın olan olaylar var. Mesela soğuk bir nesneye değen su buharı damlacık olursa buna çiğ diyoruz. Ama sıcaklık sıfırın altındaysa buhar sıvı olmadan direkt buza dönüşüyor, o da kırağı oluyor. Sis ise aslında yeryüzündeki bir bulut gibi. Havada asılı kalan minicik su damlacıkları. Kısacası tanık olduğumuz tüm bu farklı olaylar atmosferdeki su buharının sıcaklığa göre farklı şekillere girmesinden ibaret.